Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün akıllı sirken kavurması yemeğini yapacağım. Bunun aynı zamanda salatası da oluyor. Sarımsaklı, limonlu salatasını da yapabilirsiniz. Yaz mevsiminde bol bol bulunur. Biz bunu akıllı sirken deriz. Akpazı da deniliyormuş İç Anadolu'da. Şöyle size yakından da göstereyim. Ben şimdi her zaman ilk çıktığında kavurmasını çok severim. O yüzden size bu videomda kavurmasını yapacağım. Öncelikle yapraklarımızı şurada bir kısmını temizlemiştim. Şu şekilde gövdeli ve yapraklarımızın bir kısmını alarak ve zararlı böcekler falan varsa aralarını kontrol ederek temizliyoruz. Gördüğünüz gibi şuraya yapraklarını koydum. Böyle çok yapraklı olduğu için çok da lezzetli olmaz eğer bütün yapraklarını bu şekilde koyarsanız. O yüzden böyle hafif tırtıklayarak temizleme işlemini yapalım. Daha sonra da soğanlı biberle güzel bir kavurmasını yapacağız. Sirkenlerimizi çok güzel bir şekilde yıkadık. Kullanacağımız diğer malzemeler ise bir tane kapya biberi, bir tane büyükbaş soğan ve 2-3 diş de sarımsak ve sıvı yağ kullanacağız. Şimdi malzemelerimizi çok güzel bir şekilde doğrayıp yemeğimize devam ediyoruz. Zeytinyağı ve soğanlarımızı zeytinyağında biraz soteliyoruz. Evet, soğanlarımız sotelenince içerisine biberlerimizi, kırmızı biberimizi ve sarımsağımızı ilave edip birazcık daha soteliyoruz. Otumuzu da ince ince doğrayıp arkadaşlar malzememiz biraz pişince ilave edeceğiz. Evet, otumuzu da koyalım. Ben sadece tuz koyarak baharatımı tamamlıyorum. İstiyorsanız acı da koyabilirsiniz. Hepsi çok yakışır. Kavurmamız oldu. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Yanında yoğurt, sarımsaklı yoğurtla şahane olur. Sağlıklı, lezzetli tarifler için takipte kalın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.